Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte ev...
Horific Housing oynayacağız bir dakika.
Aynen, yani ev küçücük minnacık evlerde ama mahsur kalacağız. Evet, anlaşıldı.
Evet. Bir dakika, niye başlamadı? Oyun bozuldu.
Galiba oyun sarsar makarayı oldu.
Evet. Horific Housing yalan oldu. Bir dakika hemen gel.
Isır, ısır makarayı, ısır.
Aha tamam, geliyor. Oyun başlıyor.
Kara delikli bir tane çocuk var.
Dağınık modu açıldı ve galiba gayet iyi bu.
Oğlum topla çabuk odanı.
Çok dağınık bir odamız mı var?
Oğlum çabuk topla odanı. Yoksa evet gel.
Birisi patlayıcı.
Yoksa beş kardeş geliyor. <laughs>
Birisi patlayıcı. Birisi bir şey alacakmış.
Patlayıcı mı?
Elf olmak ister misin? Olur, sıkıntı olmaz.
Karlar günlük yağdı.
Ne oluyor be burada?
Karlar günlük yağıyor. Polis beni arıyor.
Hassas bir arı kovanı bulunmuş. İnşallah bu da bulunmaz.
Nerede yapmış?
Aha şurada bir arı kovanı var. Birisi güvenlik ağı alacakmış.
Sakın araların eşek arılarını şey yapmayın.
Küçük bir evimiz mi? Aha bak oranın evi küçüldü.
Eşek arısı küfür değildir bence. Arı sadece. Asker midir? Ne deniyor ona ya? Eşek arısı.
Aha bak orada bir öz tavası. Bir öz daha düşüyor. İnşallah buraya düşmez.
Eşek arısı. <laughs> Çok kötü, çok kötü sokuyorlar. Eşek arısı gibi bizim sınıfa. Bizim sınıfa eşek arısı girdi.
Frostbite.
O taco yağmuru, hayır.
Birisi Santa olacak.
Hayatım boyunca taco yemedim. Evet.
İki kişi birbirine bağlanacakmış.
Keşke Türkiye'de taco olsaydı yani.
Bir virüs yayılıyormuş. Ha elime ne oluyor benim?
Allah.
Elim yok oldu.
Elin yok oldu, olamaz.
Şimdi bir dakika. Aga biz Roblox'ta hangi elle... Ya!
Allah, virüs sana geldi. Virüs sana geldi, şansına küs.
Aha. Aa, yardım edin. Yardım edin.
Çok büyük oldun.
Yok, ev küçüldü.
Ev mi küçüldü?
Ehe.
Ev oyuncak eve döndü. Keşke sen de küçük olsaymışsın. O zaman çıkardın.
Aha Santa oldum.
Santa.
Gel Noel Baba.
Yani Santa çanta. Çanta mı oldu?
Ya ben burada sıkıştım.
Çanta adam çanta.
Nasıl bir Santa o?
Evet arkadaşlar, Batuhan'ın kafası köfte oldu.
Ama bence bu sayılmaz.
Bu da Batuhan'ın karakteri.
Şeytan kanatlı bir tane.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar Batuhan karakterini söyleyeyim mi? Şeytan kanatlı karakterini söylüyorum. Batuhan'ın Roblox karakteri şeytan kanatlı. Bir de yanında şeytan kılıçları. Bir de sarı saç, nostaljik sarı saçı var ve kıyafeti şeytan kıyafeti.
Biraz arkadaşlar isterseniz biz bunu bir geçelim.
Evet, geçelim.
Bir mod geçtiği zaman gelin şuradaki parkuru bir yapmaya çalışalım.
Batuhan parkuru yaptıktan sonra.
Dur, yapmaya çalışacağım. Aha, yere düştüm. Tekrar diyelim.
<laughs> Batuhan parkuru yapmaya çalışırsa.
Telefondan yapıyoruz Ozan. Sence kolay mı?
O kovan değil miydi o ya?
Hayır, kolay kolay.
Arı kovanı.
Kolay kolay pes etme, kolay pes eden kolay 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 kola. Yok kolay.
Coca-Cola Espuma. Bilen vardır aramızda çok kişi. Coca-Cola Espuma diyorsun, adı kola patlıyor. Biliyor musun Batuhan'ı?
Yok.
Anlatayım sana. Coca-Cola Espuma diyorsun kola.
Ya çok zor. Ben videodan önce burada bir parkur yapmıştım, onu yarısına kadar gelmiştim.
Arkadaşlar.
Ya.
Arkadaşlar rezil oluyor ya, Allah'tan benim karakterimle oynamamış.
<laughs> Bir sonraki videoya da senin karakterinin parkuru geçmiş.
Hayır. Oğlum bekle lan sen, bittin bittin.
Evet. Yo, bitmedi.
Oğlum eğer öyle bir şey olursa sabaha kadar uyumam.
Ya! Uyuyamazsınız ki zaten. <laughs>
Uyumayacağım zaten arkadaşlar. Bir kere sabaha kadar uyumadım.
Belki onun karakterine kışkırtma videosu da gelir.
Oğlum bak. Öyle bir şey yaparsan seni... Batuhan. Batuhan diyorum arkadaşlar, Batuhan. Batuhan bak, o senin gerçek hayattaki kıyafetini çıkarır, donla gezdiririm ben. <laughs> Vallahi çok pis rezil olursun. Seni takip edeceğim bundan sonra hayatım boyunca. Batuhan
Ya şaka yapıyorum canım, öyle bir şey yapmam ama. Belki burada parkur geçmeye çalışabilirim senin karakterine.
sen arkadaşlar siz bana bakmayın. O benim karakterim ama benim karakterimi noob gibi göstermeye çalışacak.
Ya!
Ama aslında ben öyle bir şey değilim.
Yo. Bak ne güzel geçiyordum.
Aga bir tane oyun vardı.
Aha! Maç başlıyor.
Aklımda bir tane oyun vardı ya. Keşke onu çekseydik.
Hocam önüme niye bir sürü şey açtınız?
Ne yapsaydık söyleyeyim mi? Keşke şu videoyu çekseydik. Bulaşıcı gülümseme çekseydik. Patlardı video.
Bu video daha çok patlayacak bence.
Patlama videosu. <laughs> Yani nükleer bombadan mı bahsediyorsun?
Yo, bombadan bahsediyorum.
Hayır, nükleer bomba diyorsun.
Aha!
Az olur ya.
Oyun başlıyor.
Az oldu bomba. Sadece nükleer bomba koy yanına. Nükleer.
Şimdi bak nükleer bomba geliyor o zaman.
<gasps> Aha kara gümrük yanıyor. Polis beni arıyor.
Şuraya tırmanmaya çalışıyorum ama tırmanamıyorum.
Oo, evin sucuklu yumurta olmuş. <laughs> Yanında kırmızı hep var. O da sucuk, bu da yumurta. Sucuklu yumurta.
Taco yağıyormuş.
Anladınız mı?
Benim üstümde mi yağacak taco? Yok, şurada yağdı.
Oğlum bir kere. Aha. Şu beyaz çocuk ne zaman parkur yapsam nereye gitsem senin yanından geliyor.
Bir de şey falan mı olacakmış? Maymun mu olacakmış? Aha, bir meteor düşüyor.
Allah.
Kesin bizim kafamıza düşer.
<laughs>
Of, adamın kafası.
Kesinlikle birazcık şu mağazayla konuşmak lazım bu oyunda.
Birisi lezzetli bir çubuk şeker alacakmış.
Ya baba şu acıktıysan şu yumurtayı yesene.
Aha!
Yesene acıktıysan.
Oğlan! Oğlan kazan dibi.
Abo.
Oğlan kazan dibi.
Aynen. Bu arada sucuklu yumurtayı yesene. Acıktıysan ye.
Yiyemiyoruz. Bu söz.
Ay yiyormuş gibi yap.
Tamam.
Allah gerçekten yiyor. Afiyet olsun paşam. Yanına sucuk da koy.
Oradan bak kazan dibi tatlısı.
Ne?
Bak kazanın dibi.
Kazanın dibi. Anladığınız üzere. Ne o başkaymış. Kazanın kuzeni. Bekle. Ağaç kakan mı? He neyse o başkaymış. Ağaç kakanın kuzeni. <laughs> Böyle yani. Her şeyi ben böyle derim.
Bir oyuncunun sağlığı oho. Maksimum buz geliyor ama buz şu
Düşünsene. Tam da üstüne düşüyormuş her gün.
şurada kalır. Ne, beton mu?
Ürkünç yazdı oyun. Can. Mışın.
Bana şey verdi. Radyo verdi ama radyo.
Benim araba sesimi duymak isteyen var mı?
Ya ulan.
Efendim araba sesi yaptım.
Araba sesi yapma sen bir daha.
Ya üzüyorsun beni.
Aha.
Oh şu ağzına. Abi bir dakika.
Evim kale oldu.
Eyvah o ballı bu ballı. Hem de sucuklu yumurta. Aa bal mı bu?
Abi sucuklu yumurta gitti.
Ya beni üzdün ya, araba sesi esin nasıl?
Ben banyo yapmak için girdim. Aha, burada kılıç falan da var.
Yapayım tekrar. Yapayım sana. Ben bu da bu. Nasıldı?
Güzeldi.
Canavar kamyon sesi yaptım.
Hı.
Videodan çok çirkin geliyor. Ben böyle videoyu ya.
Tamam. Bitirelim mi? Tamam.
Trollüsün adamları.
Nasıl trolleyeceğiz ki?
Böyle hani buraya gelen adamları düşür böyle kafanla. Sonuçta kafana.
O kadar kolay değil ki.
O kadar kolay değil. Çünkü o bir Batuhan. O bir Batuhan.
Aha, bu etkinlikten sonra yeni tur başlıyor. Bu turdan
Etkinlik mi? Arkadaşlar lava bakar mısın bir?
bir sonraki tur bu etkinlik.
Lava bakar mısın?
Lav gitti.
Lav ona etkinlik mi diyorsunuz?
Hangisini seçelim? Bence şu güzel.
Ters ev. <laughs> Ters ev biliyorsun.
Herkes tek kaleyi seçti. Tek kale.
Bak abi.
İki el oynayalım ondan sonra videom.
Abi ona etkinlik mi diyorlar sence? Oğlum ölüm etkinliği lan o.
Oyun 5 saniye içinde başlıyormuş. Hemen şöyle.
Oyun 5 saniye içinde başlıyor. <laughs> Şaka yapıyorum ya.
Hemen şöyle tek kaleye geldik. Tek kale.
O tek kare maç. Tek kale maç. Nero başka.
Aa! Ya böyle şans mı olur ya?
Ay pardon. Arkadaşlar hepsi benim suçum değildir kesinlikle. Ben kaçıyorum yoksa bu Batuhan beni patatesin içine koyup yoğuracak.
Neyse bu videoyu bitirelim. Bu videomuz bu kadar olsun.
Bugünkü videomuzun sonuna geldik.
Evet.
Eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir de bildirimleri açın lan.
Evet. Bunları yapabilirsiniz eğer videoyu beğendiyseniz. Görüşürüz.
Bye bye.
Bye bye.